Yani P K'da belki sıkıntıya sebebiyet verebilir. Şimdi net bir şey diyemiyorum. Çünkü Missandei'yi. Missandei'yi ben nereden tanıyorum? Rosetta mı Destan mı Missandei?
Abi niye indiremiyorum?
Aha. Dur bir müziği kapatacağım.
Başla.
Bana bir kür ya. C C. Bir kür atarsanız kurtuluruz. Bak benle oynayın. Geri gelin. Geri gelin benle. Bir C C atarlarsa. Kanka on iki K'dan bahsediyoruz. Bir zahmet kaldırsın demiş. Oho, benle oynamazsınız ölürsünüz ki. Hepimiz ölürüz yani. Bir de kür atmadı bana. Bak. Kür de atmadı. D B'li Malisli G G's. Allah'tan görevi verdim yani. Kimse dinlemiyor. Adamlarda D B var ya. Hel de gelmiyor. Bu parti bu partide olmaz. Bak Priest okçuların yanında buff A C dağıtıyor. Mesela burada da buff A C'yi. Baksana bak iki skill adamın canını nereye getirdim. Birazdan atar bizi. Herkes okçu bir de burada. Şey gitmiyor zaten. N P gitmiyor da. N P filan. Baksana.
Partiden olmaz ya. D B Malisli geziyorum. Kimse kür atmıyor mesela. Bir kür atsalar üç, iki tane Pires var.
Je démarre de la zone. Regarde-moi dans les yeux et je deviens amnésique. Je crois que ton corps me rappelle des souvenirs d'Amérique. Bébé, là j'ai envie de faire le dingue, fais-moi oublier le pain. Bébé, là j'ai envie de faire le dingue, fais-moi oublier le pain. Angela, appelle-moi ce soir et je démarre.
Bir şey olmaz ya. Şimdilik ezik okçular şov yapıyor. Normal. dokuz yüz, beş yüz, yedi yüz falan vuruyor adamlar. Bir K vurmuş. Mesela altı tane okçu var. Hepsi birer tane Counter Strike atsa zaten. Birer K, kaç K? dört K can var.
Angela, fais-moi oublier le pain. Angela, le pain. J'ai envie de faire le dingue, fais-moi oublier le
Gir gir, üçlü beşliye girdi bir mi? Ya olması gereken buydu işte bak. Şimdi ilk önce D B falan bana gelir. Şuradan en öne gideyim. Şunu bir direkt keseyim. Adamsın. Ha, böyle ya. Böyle, böyle oynayın, canımı yiyin. Ben tanklarım. Siz beni tutun yeter ki.
Benle, benle oynasalar biz bunu çok rahat kazanırız. Yani ben tanklarım, ön önden koşar. Zaten dibime giremiyorlar. Bir skill vuruyorum ölüyor. Tamam, geliyorum. Beklemeyin. Ve bir tane restore attım. Şuna bir iki tane uzak zehir vereyim de. Şu an kurtulduğunu sanıyor ama bak şimdi bak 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 bak. İki zehir bir can çekiş orada. Mage kal attı herhalde. dört K iki yüz. Ay öldüm. Bu sefer Focus D B Malis ben. Güzel hasar çıkartıyorum. Parti tek tek gitmeyin, ölmeyin boşuna. Gelin burada. Şöyle bir buff ağacı. Şu Priest direkt bana atıyorum D B Malis'i. O yüzden bir kür gelirse tadına yenmez. Şöyle en önden gidin. Bak Priest direkt Malis geliyor. Bak Priest bana bakıyor şu an. Ice yemişim. Kür, hel yok. Hadi hadi bir kür ya, bir kür. C C icat edilmedi mi? Öldüm. Yüksek ihtimal kaybettik ya bunu. Aynen bak. altmış sekiz oldular. Tek tek gidip ölüyorlar ya. Kalat magi. Bir seri artı A C.
E, herkesi çeksene Magi. Beni değil, ölen bir sürü adam var burada. Daha demin Raptor yedi bastılar serverda vallahi. Basıyorlar ya, yapıyorlar bu sporu. Bak bunu da alırsak biter. Bu monoya yetişmemiz lazım. Şunun içine girmişler. Aldılar mı? Aldılar. Bak monoyu veriyor. Bu, bu oyalıyor. Karuslar kazandı. Ya elimden geleni yaptım yani ben. Elimden geleni yaptım. Çok temiz hasar çıkartıyorum. bin iki yüz bin iki yüz vuruyorum yani. Baksanıza. Bir de Priest yani.